Merhabalar. Çözümlü sorularımıza tüm hızıyla devam edelim. Kitabımızın 26. örneğini hep beraber çözelim. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce 0 gördüğümüz yerleri kapatıyorduk. Bakın. 0. Buraları kapatıyorum. Burada da 0 var. Buraları da kapatalım. Önce garantilerimizi bulalım. Bunları kapatalım. Tamam. Şimdi bakın burada deniz var. Dokunmayacağım buraya. Kenarına, sağına, soluna gemi gelmesi gerekiyorsa gelebilir. Sıkıntı yok. Ama buraya dokunmayacağım. Buraya gemi parçası gelmeyecek. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar bakın burada 3 tane gemi parçası gözükmesi gerekiyor. Bakın dikkat edin. Benim gemi parçalarım hepsinin bak nasıl böyle uç kısımları bakın oval, yuvarlak. Ama burada bir kare parçası var. Bu da demek oluyor ki benim buraya gelmesi gereken gemim ne? 3 parçalı gemim. Çünkü o kare tam burada var. Hemen hemen onu yapalım. Şöyle bir parçasını yapayım. Şunu da hatta siyah yapalım. Belli olsun. 2 parça. Üçüncü parçasını da yaptım. Şu şekilde yapalım. Bakın 3 parçalık gemimi buraya yazmış oldum. Ve buraları kapatalım o zaman. Buraları kapattım. Bunun işi bitti. Bakın burada bir parça gözüküyor diyordu. Gözükmesi gerekiyor. Tamam, bunları da kapattım. Sonra burada da bir parça gözükmesi lazım. Bakın bir parça burada. Burayı da kapattım. Buraları buldum. Sonra bakın şurada 3 parça gözükmesi lazım diyor. Bir parça burada. Geriye 2 tane boş kutum kaldı. Demek ki benim diğer iki parçam buraya gelecek. Ama tekli parça mı gelecek? Evet, çünkü yani ikili gelemez. Buralar hep etrafı kapalı. İkili gelemez. O yüzden mecbur iki tane küçük parçayı buraya koydum. Bakın bir parça, iki parça, üç parça. İki tane tekliyi de eledim. Bunları da çıkardım. Şimdi devam ediyorum. Buraya 3 parça gözükmesi gerekiyormuş bu kısma. Buraya bir parça burada var. Geriye kaldı iki parça. Onu da buraya yazıyorum. Bakın iki parça burada. İki parçalık buraya yazıyorum. Burayı da kapatmış oldum. Burada gitti. Bir parça gözükecekti. Bakın buraya bir parça ekledim. Burası da gitti. Tamam. Şimdi benim elimde ne kaldı? İki parçayı da kullanmış oldum. Elimde bir tek parça bir de iki parçalık gemim kaldı. Ona bakalım. Şimdi dikkat edin burada ne var? Bakın 3 var. Bir parçası burada. O yüzden Buraya ne gelecek arkadaşlar? İki parçalık gemi gelecek. İki parçalık gemiyi yazdım buraya. Bir parça da burada var. Üç parça. Bu da gitti. Burada iki parça gözükmesi lazım. 1, 2 o da var. Gitti. Benim elimde tek bir parça kaldı. Bakın bu. Onu nereye yazacağım? Buraya yazacağım mecburen. Dikkat edin, iki parça gözükmesi lazım. 1, 2. Doğru. İki parça gözükmesi lazım. 1, 2. Yok parça. Tamam. 3 parça gözükmesi lazım. 1, 2, 3. 3 parça. Evet. Örneğimi de kontrol ettim. Bu videomda bu şekilde arkadaşlar. Bu videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.